Başa sal bizi. Brat bir ve bir atıyor kardeşim. Kardeşim bilirim de. Ha bunlara başa salacağım şimdi. Bir daha gel, Hamı gelsin o dayı hamı. Çağırın gruptan çıkın ha, Brat. Biz açmış. Hayır. Çağırın gel. Hayır doğal. Harda çare. Biri çağır, biri yukarıda. Da. Bekleme odası. Bekleme odasından çıkın da küçüğü. Şimdi bir dakika. Ne olur. Ha. Şimdi kesin abi sende yok. Atacağım. Kim kimin kabağına düşse oynamam şimdi at Fırat Üç defa mı atsın yoksa bir udara mı? Bir defa mı? Üç defa atsın. Ne, üçüncü defa. de üçüncü sayılsın. Tamam. At. 1 Bir. bir iki, i̇ki. Üç. Oy. Korkutuk. <laughs> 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 De, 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 ne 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 Allah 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 Tümenden Mən böyle Nailin gəlməyindən qalqıdım ya Biz keçirdik odaya Siz yuxarı kesin Ya ham Birinci zeydindən bani Biz keçirdik Birinci zeydindən bani <laughs> Ay bax bizdən neyini ya Ay bax Bizdən Ay çıxırız şey, Bir dəqiqə Bir dəqiqə <laughs> Bir de güle. Bak üç tane kaldor değil. Her bir kaldorda savaşsın da niye şey? Savaşmır kardeşim. Mid'de savaşır. Mantik. Olsun da e, olsun. Ne demezsen şey şey de dâhlis olur. Biz abone ben kimi çekim? Özümü çekim yoksa sizi? Siz değil bro. Video çekim. Video çekir. Her şey. Ben oza. Şey değilsem. Necə deyim sana bak. O sen neyse sen Aletme, rastgele yohan. bir şey al sen hiç neler mi abi? Düğendi yönüzeceğiz de oldu lan bu dönem başına. Bəli. Nail'le Murat, Nail Murat üzbe üzdü yani V.S. attılar kabahat kabahat Akali birinde, Nail'de Zed Galaksi katili Zed. Murat Murat'da ise Kadia, Akali Yo, ödü kimse girdi Bu atıram, İşte bu atıram Sen ne demeydi, hangisinden yedi sevgilim sonrası hemen kabahat çıkardım Bu sebebetten sonra belli, Nail'in ölümünü göreceğiz Uygu uzun sen var ya, bunu da youtube atsam ben oyunu silerim oyunu silicem deyip belli dostlar iddia böyüktü korktuk cadına belli <laughs> de minyon bu <skolarına doğru. gülüyor> Renekton yok diye oynuyor. Ne Akali, biz çıktı. Bak kaçtı mı arkaya? Orada sürüm değmedi. Tamam el göre. Şey, çabuk alıyor hepsi de. Ultra, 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 Kill almadı yani canını atardı düzü Aaaa Süper Sevmedim bunu Aydın flashı boşa gitti bu arada bakar 140 tane 12 vs mi? Yani mid lane'in Yani main'di de adam Zed 700 oyun oyna şey Fizz 600 oyun Akali'yle bir 200 oyun var Sıçınemlemse bir vs bir de kral adam. Yani üzerlerine dünya sıralamasında şey dedi. Böyle fırtına kapacak yakında. Asma fergine bakalım Miiim ferg var Aha. Süper Kuvvakt öldürüldü, kurudu Sen yaşamlığa çalış yana Muradın qılı yatdı belə çıxmasan. Qılına da burada oynadı burada. Oynadın oynama o səs sus. Baxım gəlir. Ay da vurur bu. Şampiyonlar qalbi. Qırmızı takım. 1-ci. 1-ci oyunu ayı qazandı. Öldü. Bəli Sarxanlan Hüseyn idi. Dl Boss Legend Sarxan Dl Boss Hüseyn. Didi. Evet. Evet ya. Nice. Ben de... bundan kazan Ümmet de zedi kostümsüz görmeye alıştım <laughs> yani şimdi... hiç. Ben dilemedim bu tarzı gelen kostümden, sende mi kostümden? Aklım. Fiyo abi, bilsaydım hmm. ben Zəmim uğramadı. Şeyin bu arada səsin məğlubdur. Səs hardcore. Səsən oynanmıram deyir. 0.5 kan hardcore oynayır. Şey necə abunə oldum bilmirəm mən. Sən yəni daha gözəl bundan oynayan çempionlarım var idi. <Sessizlik> hə. <Sessizlik> mən də düşünmürəm bir karakter var idi. Necə bu olmadı bilmirəm. Yəni təcrübə etdin, mən anladım. Yani Peki de sen hafif bir Değil yani Zed'i zaten daha öldürersen ondan söz yok. Sadece yani daha güzel oynadığın şampiyonlar var Yani. Bence hafif oldu ona göre. Hmm. Bence de Yoksa kabağımdan Nail olsa Zed'i bir almaz yani. Serkan kombolara başla. koy özler oynasın yani. Süper. Sen önce oynayın. Yaşan Özer'in adını Hüseyin Özer'in şey, adını Hüseyin özü de Fiora Özer'in adını Yani bundan daha güzel oynayan bir insandan ayrı var da şampiyonlar oynuyor Yani Ben Güzel Dön kombonu Ölçü boşa gitti Fiora agresif eledi Fiora sen... geldi süper oynadı. Serkan bir flash. Orada sen sen hızlı da oynama. Serkan Serkan bu arada sen oynamadı. Fiora bozdu Yok Berba oynadı bu Fiora bozdu ya. Ölmüştü ya. Kombatan e -E ölmedi. Koptu da koştu Enerji kurtardı. O evet enerji bittiğinden sonra bir iki saniyede oyalayıp çürükken gelesiydi. Bir tane fırlansan tamam pasif açılıp bomb. Sağ. Brest'ten 600 oynanamsan Şak 20, o, 20 oyunu 20 be Şimdi oyun oyunu oynamayı be 20 nedir? Sonra 2. oyunu zaten <laughs> Belki de ilk oyunu <laughs> <laughs> üst, <laughs> <üstünü bitir, gülüyor> bir combo yok Elias'tan Serkan güzel bir combo. Güzel. Dön. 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 Dön.

Metin ne mal oynuyor? Bugün Afoyna başlayacak mı bir şeyim de? Taslım o. Ne var Yani o bildim bu arada. Yani sen orada da biraz o yani tamamıyla ben 500 oyun oynamışım onun dahili yok bu arada. Ne alım ya? Ne bu sırda? Bugün liderliğine promoc çıkarsın Bunu mu alalım? Oyna azım. Bu oyunu özüm spikerliyeli yazın. Ne oldu? Derslerim lazım naratın oldu acı Tepkan hızlığını al yok öyle Uzatma lazımdı Oyyyy Alakası yok Bakak ne olur? Yani hayat yani Abi video Abi hayır Hayır Bizden Bizden ne olduğunu bilirim ama yine de bir heyecan var da içimde yani Onu yani vs atanlar bu alana da üçüncü turdu sonuncu turdu yani bizimkiler hisseler onu Oooo oh, Renekton gülücü fiş oynayan Zed'den yüncü luari kombolar Renekton bir en minyon kaçırdı Renekton meyvelerini yedi 2. minyon kaçırdı Renekton 6. minyon kaçırdı Ya da böyle diyebiliriz. Renekton ilk minyonunu aldı Kalan hamzının ötü Başa başımız vardı. Bu düğge söpület bir sen olmaydı no, Bu adam laks almalıydı. Afrika'nın agresi ve kule altı giren de bulmalıydı. Bu kadar basit. ne sen ne kadar, ne derece oynuyorsun? <laughs> defa seferde Evet Metin. Metin'den lan pizza. Dön bana. Ortin. <tinyolun> Biraz hmm. Bu Orada <laughs> laks olmayacak hatta. <laughs> <etkan. gülüyor> <laughs> <laughs> Bu arada laks yok açık bazlandı ha. Ben Oh, əli çoxuş şway birə vurmaq söyüş qoyub var sanki. Mən ədult maçını bulmadım. Bu oyun da qalib. Bununla qərarı Z, Z güzel, Z도真的是, olur. 3-cü turun qalibi Z olur. Hicri yarımfinala Z deyəndə yəni ekibin lideri Əfqan Adonis. Mənim dayıdayım. Nəsə qox. Eliksman fındayda idin. Bitte sag. Mətn çıxıb, final turlarıdır. Hüseynlə. Bilə mətn çıxsın qardaşım. Mən yuxarıda görüşlənə baxmam istəyirəm. Ah, Mətn keç aşağı. Hüseynlə mən oynayıram orada. Bəli, bu oyunda switch edəyim mən. Yəni nə isə. Səydəki şu xarakterdi. Gözəl oynayanda. İkinci də oyunçu da. İkinci də güclü xarakter seçəcək. Bildiğimiz yerde Ona göre Ankara aldım bu arada. Jetten bir şuruken. Akali'den pasifle vuruş. Akali ikinci pasif vuruş ne diye. Jetten gözler şuruken daha bu fight'tan. Zed daha mantıklı olarak. Önce Ama 1 milyon itirir diye orada. Güzeldin ilk seviyede. O sade de aşağı. Zed bıraktı. Oy. Zed bir can bıraktı hakikaten. Siz seviye çeşitler. Ne alsam bu şöyle? Aa haydi. Siz minyon eğinidi. Akali'den sis pasif. Şimdi vurur. Siz çöldeyiz. Bilirsən bu daxı rəddə. Oyunun başından çəkişmə. Hüseyin base'e qayıt miyib? Burada kalmağı seçir. Görək mən fikirli deyə yoxsa yox. Hüseyin 3 dənə minyon itirdi. Bəli, Zed base atmış. Akali minyonları tanklamağı seçir. Kulağına kesmeye icazı vermedi onları.

özüne güvenliği içirdiği Akali orada gözden gibi Oh <laughs> my god. Oha hemen doğrulanlar. Ben... Ellerim titri. O, o neydi? Şey. He, hele şey ben fikirli açmam istiyorum. Ne yaparsınız siz? Allah başka işler. Biz biz flashi gördüz Düz arkasına vurur. Ne hiç vallahi eli şey hiç görünmüyor şöyle bir şey. Ne var sosis? doğrudan da ne oluyor? Yani burada hiç bir şey yok. Hiç bir şey yoktu. Ben düzüne diyeyim. Bu oyundan sonra menden de bakkala gelecek. Afkanı birinci hafif alırdı. Ama evet. Ha. hafif alması rakip değilmiş. Saat sinki dalda bu lesefan dayan bunlar. Ya uğudacak ya sonu uğudacaksın böyle kusmasın. Yaxşı. Yəni növlə məni bir dəqiqə gəlirəm bu gözlük. İndi var yanı qarşımda, yəni Mən bu düzəzəğimi hiss edirəm, çox güman ki. İndi yenə də baxaq da. İç səs çıxmalar gəlir bu da. Nə şükür kəndə tutdu da. Nə ki, çünki şükür kəndə tutdu da. Zed üçüncü, şunu kendine tutabiliyo Zed, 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 ZED ÇOK TES BU OYUN ZED BEN ÇOK TES BİR BU OYUN Bu çıza nası bro BİR DAĞI DAĞI BOYUN İç BİR İÇİ Oh my god Lezzet herhalde bu gözsüz bu. Selamiyim <laughs> Murat. Və dostlar oyunun qalib gələni, yəni bu VS-lərin qalib gənən Zx Smurf Nail, Zmain. Əllərinə saluq. Bu arada halaldır. İnşallah digər VS videolarında, digər videolarda görüşənədək. Sağ olun.